Tamam. Şöyle bir ekran kaydı da alayım. YouTube kanalında da paylaşırım. Oy, hadi bakalım. Burada alt tarafta şey de var. Şimdi takımlar arkadaşlar, tekrardan bir hatırlatma yapayım. Kalabalık bölgelere atlayıp lütfen kendinizi heba etmeyin. Bunu da şöyle kameraya bakarak söyleyeyim. Şimdi baktığımız zaman da WR ekibi atlayışlarını gerçekleştirdiler. Facı ve Pinox'la beraber ilerliyorlar. Diğer tarafa doğru şöyle baktığımız zaman da Sega ekibi de atlayışlarını gerçekleştirmişler. Fronz ve MVP Rocks ve bununla beraber Hydra yollarına devam ediyorlar şu anda. Diğer bölgelere doğru baktığımız zaman da NX ekibinden Pepe tek başına bir giriş gerçekleştirmiş. Diğer bölgelerde yine aynı şekilde TET ekibinden olan bir takım var. 11 25. takımı oluşturuyorlar. Zevo, Deat ve Yasin inişlerini gerçekleştirdi ve lootlarına başlayacaklar. Şöyle baktığımız zaman da 12. takımda tek başına bir Lariox görüyoruz. Lariox da şu anda atlayışını gerçekleştirdi. Diğer bölgede Pochinki biraz karışık gibi. Şu anda EWS ekibinden Berat tek başına bir atlayış gerçekleştirmiş bu bölgeye doğru. Ve çevresinde birçok takım var. BNB ekibinden olan, BB ekibinden olan oyuncular var. Kim Lambo hemen sol tarafta yerini almışken GX ekibinden Fear, No Fear yerini almış diğer oyuncu. Şöyle bir bakalım No Fear'ın olmuş olduğu bölgeye doğru. Burada tek başına değil, ekip arkadaşıyla beraber bir giriş gerçekleştirmişler ama isabet alıyor. Zero'nun atışları No Fear'ın üzerine doğru geldi. Bulunmuş olduğu bölgeden. Diğer tarafta Outlaw'da yerde kalan oyuncu oldu şu anda. Pochinki birbirine karıştı. Aşaltı ekibinden Max yerde kaldı. Agoni şu anda ekip arkadaşını kaldırmakla meşgul. Mitch'in da çok isabet alan diğer oyunculardan bir tanesi. Cruz'a doğru baktığımız zaman da WZ ekibinden bulunmuş olduğu konumdan karşı noktaya doğru bir görüş elde etmeyi başarırsa buradan Nerissa'yı baymayı başarabilir açıkçası. Diğer bölgede de yine problemler söz konusu. Karşı noktada şöyle bir bakalım. İki oyuncu karşı karşıya kalmış sol taraftan. Berat'ın üzerine doğru bir atış gelebilir. Berat dikkatli olması lazım. Bombadan kurtulduğu için çok şanslı şu anda boş kovanlar yavaş yavaş dökülmeye başladılar. Max bu arada Venom'la beraber bir oyuncuyu baymayı başarmışlar. Diğer bölgede de yine isabet alan katılım ne kadar? Nasıl yani Yusuf'um? Fiyat olarak mı? Fiyat olarak bedava bir tanem. Katılabiliyorsunuz. Takımınızı da alıp gelebilirsiniz. Burada biz parayla şey yapmıyoruz. Sadece profesyonel scrimleri ücretli yapıyoruz. Burada sıkıntı yok. Bir de benim kendim kurmuş olduğum scrimlerde bedava. Girişler bedava. Gelişmiş odalı falan her şeyi ayarlıyoruz. Şöyle bir bakalım. WZ ekibi şu anda hanelerini ikilini çekmeyi başarırken Case yerde kalan oyuncu olmuş. Bunu da söyleyeyim, bu noktaya doğru gelen Baran'dan gelen bombalar var. Kim Lambu halen de arka noktada tek başına beklemekle meşgul. Bu arada Kim Lambu tekrardan hoş geldin. Birçok maçlarını, profesyonel scrimlerini sunmuşum. Diğer bölgede hemen H6 ekibinden Agoni. Agoni iç tarafa doğru giriş gerçekleştirecek. İç tarafa doğru girdiği an itibariyle ki bir girmeyi başarabilirse, bazen karakter bir türlü dediğini yapmıyor. Diğer bölgelerden atışlar var. Match'in üzerine doğru şöyle Nrisa'ya doğru bir bakalım. Tek başına kalmış. Şimdi birebir bir mücadele olacak BBN ekibiyle. Dikkatli olması lazım. Direkt olarak geriye doğru bir atlayış gerçekleştiriyor ve isabet alıyor. Zero'nun atışları, tek bir isabet hakkı var. Oy, inanamıyorum. İnanamıyorum. Karakter duvara doğru tırmandı yanlışlıkla ve o noktada Zero'nun atışlarıyla yerde kaldı. Relax da yerde kaldı. Match'in üst taraftan güzel gördü. Kim Bambu bu arada açıktan gelirken üzerine doğru süre gelen bir atış var. Şu anda Baran da açıkta. Baran'a doğru, oy, Zero'dan mükemmel bir bomba. Match'in üzerine doğru geldi. Match'in yerde kalan oyuncu oldu şu anda. Diğer bölgelere doğru da şöyle bir bakalım. Şu an hızlı bir şekilde ekip arkadaşı Zero Relax tekrardan yerinden kaldıracak. Halen daha şöyle Ghost'a doğru bir bakalım. VZ ekibinden Ghost karşı noktaya doğru atışlarını sürdürüyor. Canı çok düştü ve karşısında H6 ekibinden iki oyuncu olduğunu gördüm. Smoke ekibinden Svante Mert'i yere düşürmeyi başarmış. Bu arada WZ ekibini şu anda toparlamaya çalışacaklar. Diğer bölgelere doğru da yavaş yavaş bir geçiş yapmak istiyorum. Şöyle bir genel bakalım. Şu anda birinci takıma doğru baktığımız zaman da bulunmuş oldukları konumda sakin havalar söz konusu. Burada herhangi bir sorun yok. Şimdilik şöyle FFV ekibinden Yusuf'a doğru baktığımız zaman da Yusuf bulunmuş olduğu konumda yine sakin havalar söz konusu. Herhangi bir problem söz konusu değil açıkçası. Diğer bölgelere doğru da şöyle bir kuş bakışı yapmak istiyorum. Şu an genel olarak takımlarda sorun yok. Ama şöyle Mayta tarafına geçtiğimiz zaman da, yani haritanın doğu kısmına doğru baktığımız zaman da Wanted çok isabet almış. Şu anda Smoke ekibinden Samurai ön tarafına dikkat etmesi lazım. Wanted hemen sol tarafında. Bu arada Venom'a doğru direkt olarak bir sprey, bir atış gönderdi. Elindeki silah gerçekten onun kullanabileceği bir silah değil. Çok iyi bir şekilde biliyorum bunu. Yine tekrardan bir deneme gerçekleşecek. Şimdi sol tarafa dikkat etmesi lazım. Samurai'ın üzerine doğru gelen atışlar var. Samurai isabet alıyor bu arada. Oy, Swant de iyi gördü. Diğer taraftan Venom'un atışları Samurai'ın üzerine doğru geldi. Şu an Samurai baygın. Swant de ekip arkadaşını kurtarmaya çalışacak. Elinde herhangi bir bomba yok. Birebir bir mücadele olacak. Elindeki silahı güzel kullanması lazım ve isabet alıyor Venom. Venom WND ekibinden Venom bu noktada iki kill hanesine çekmeyi başarıyor şu anda. Diğer bölgeye şöyle Pochinki'ye doğru baktığımız zaman da Pochinki'de yine problemler söz konusu. Cruz bulunmuş olduğu konumda daha doğrusu Ghost ve Cruz'la beraber yollarına devam ederken karşı noktada 9. takım var.
Şöyle 9. takıma bir bakalım. Ekip arkadaşlarından herhangi bir oyuncuyu kaybetmiş durumda değiller. Kim lan bu? 3 kill almışken Zero da yine aynı şekilde 3 kill ile totalde 6 kill ile ulaşmayı başaran bir 6. 9. takım seyrediyoruz şu anda. Pochinki'de şu anda her şey yolunda ama takımların birbirinden yani karşılaşmaları an meselesi diyebiliriz. Çok da bir mesafe yok açıkçası. WZ ekibi muazzam derecede bir problem yaşayabilirler. Şu an köşeye çekildiler açıkçası. Diğer tarafa doğru tekrardan bir bakalım. BBN ekibinden Zero'nun gözünden izliyoruz şu anda. Kim Lambu ile beraber ileriye doğru çıkıyorlar. Sol taraflarına mı? Evet, sağ taraflarına biraz dikkat etmeleri lazım. Şimdi karşı noktadan atışlar geldi bu arada. Kim Lambu'dan mükemmel bir refleks. Şimdi karşı noktaya doğru atışlarını sürdürüyor. WZ ekibi geriye doğru çekilecek. O sol taraftan ani bir sürpriz. Güzel bir giriş gerçekleştirdi ama supportlar söz konusu. Baran'dan mükemmel bir support. Ekip arkadaşlarını o bölgeden kurtarmayı başardı ve bu noktada şu anda 8 kill'e ulaşmayı başaran bir 9. takım seyrediyoruz. İzleyicilerimiz geldiği için takımları tek tek okuyamayız. Yani tag problemi var. Ama şöyle yapabiliriz. Kim lan bu? Relax, Zero ve Baran'la beraber yollarına devam ediyorlar. Şu anda 9. takım herhangi bir oyuncularını kaybetmiş durumda değiller. Şöyle TED ekibine doğru bir bakalım. Başları sanki biraz belada sağ taraftan. Frozen'in atışları var bu arada. Bir Molotov geldi bulunmuş oldukları konuma doğru. Dikkatli olması lazım. Kayıt olarak mı geliyor? Hayır. Hayır canım. Direkt olarak şey veriyor zaten ya oda numarası. Takip et yeterli. Sabir Hüso. Hoş geldin bu arada bir tanem benim. Yayını bir paylaşmayı unutmayalım. Hadi bir de bir Miramar patlatalım bunun ardından. Güzel olsun. Sol tarafta şu anda Frozen tek başına, üzerine doğru gelen iki oyuncu var. O inanamıyorum, geç kaldı. Geç kaldı bu bölgede Frozen. Dade'in atışlarıyla yerde kalırken Hydra bu bölgeden direkt olarak bir sprey. Sisin iç kısmına doğru yatarak spreyini tekrardan gönderiyor şu anda. İsabet getirmedi. Sonuçsuz bir atıştı. Sisin içerisine doğru giden rastgele atışlar vardı. Sega ekibinden şu anda geride kalan Hydra var. Dikkatli bir oyun sergilemesi lazım. Üzerine doğru gelen atışlar var. Diğer bölgeye doğru şöyle bir bakalım. Orada problem var mı? Oralarda herhangi bir sorun yoktu. Zaten bu noktada VND ekibi de Mayta kısmını şu anda sağlama almış durumdalar. Şöyle hemen güney doğu kısmına doğru baktığım zaman da orada da herhangi bir oyuncu söz konusu değil. Bu arada şöyle bir bakalım. TNT ekibine doğru bir dönelim. TNT ekibi buradan rotasyon gerçekleştiriyor. Bu arada rotasyon şu anda çakışıyor RVG ekibiyle. Şimdi Voxy gönderiyor atışlarını. Şöyle bir bakalım. Herhangi bir isabet gelmedi. Arka tekeri patlattı bu arada. Şimdi atışlarını sürdürüyor. Voxy dikkatli olması lazım. RVG ekibin üzerine doğru gelen atışlar var. Smoke ekibinden Voxy Bir oyuncuyu düşürdü. Rock da Raisin'in killini çekmeyi başardı ama burada şu anda Vox'in çok fazla bekliyor. Morfin bu arada isabet aldı ve oyuna veda etti. Prenses aşırı derecede isabet alan diğer bir oyuncu. Ekip arkadaşından çok güzel bir support geldi. Bu bölgeden ekip arkadaşını kurtarmayı başarıyor. Şu an 2 kill'e ulaşmayı başaran bir TDM ekibi, TNT ekibi seyrediyoruz. Ya da Smoke ekibi de diyebiliriz. Smoke ekibi zaten benim takımım. Onda da herhangi bir sorun yok. Canlarım benim. Şu anda birinci takımdan güzel bir mücadele seyrettik. RVG ekibini elemeyi başarırken alan tekrardan daralmaya başlayacak. Bunun bilgisini de verelim. Şöyle Hydra'ya doğru bir bakalım. Hydra şu anda bir rotasyon gerçekleştirmeye çalışacak. Sol taraftan gelen atışlar var. Hani neredesin? Öldün gibi. Baran, Baran, Baran ölmedi, ölmedi Umut. Baran ölmedi. Baran yaşıyor zaten. Şu an şeydeler. Neredeler? Pochinki tarafından rotasyon gerçekleştiriyor. Galiba araç arıyor olabilirler. Şöyle kuzey bölümüne baktığımız zaman da Eksi ekibinin bir rotasyonu var ve kuzey batı kısmından da WR ekibinin bir rotasyonu söz konusu. Venom bu arada prensesi yere düşürmeyi başarmış. Şöyle bir bakalım bu bölgeye doğru. Geçiş yapamıyoruz şu yanıp sönen şeylerden dolayı. Şu anda TDM ekibinden prenses yerde kaldı. Ekip arkadaşlar onu kaldırmaya çalışacak. Dikkatli olması gerekiyor. Bu noktaya doğru gelen atışlar olabilir. Venom'a doğru şimdi bir atış gelecek. Şöyle bir bakalım. Wanted çok isabet almış. Wanted. Venom sabit bir şekilde durmuyor. Prensesi kaldırmaya çalışırken şu an iç tarafa doğru girdiler. Atışlarına başladı. İnanamıyorum. Yere doğru sıkıyor. Yere doğru sıkıyordu ve bu noktadan Venom'u elemeyi başardı ve Prenses de oyuna veda etti. Şu anda Wanted üzerine doğru giden atışlar var. Bir türlü isabet getirmeyi başaramadı. Bu noktada Wanted iki oyuncuyu yere düşürmeyi başarıyor ve şu anda birinci takımdan geride kalan tek bir oyuncu var. Şu anda buradan içeriye doğru hızlı bir giriş gerçekleştirdi. Bir türlü kendilerini göremedi, inanamıyorum. Wanted'dan 1 vs 3 geldi. Harikaydın. Ellerine sağlık. Mükemmel bir oyun sergiledi tek başına. Gerçekten çok iyiydi. Ellerine sağlık. Diğer bölgeden bir oyuncuyu daha düşürmeyi başardı. Zebo'nun kilini çekti. Burada tek başına idare etmeye çalışacak. Köşeye sıkışmış durumda. Geride kalan 9 takım var. Şimdi iç tarafa doğru girdi. Bir oyuncuyu daha. Haydi oğlum, bir oyuncuyu daha düşürdü sol taraftan. Yasin. Yasin Wanted'ı yere düşürüp oyundan elemeyi başardı. Bu arada kim lan bu? Çok isabet aldı. Karşı noktadan geldi atışlar. Şu anda Zero'nun üzerine doğru gelen atışlar var. Dikkatli olmaları gerekiyor. Aleykümselam Muhammed Elmas'ım. Hoş geldin. Nasılsın bir tanem? Canım benim. Takımımın gülü. Bu arada güvenli bir şekilde araçtan inmeyi başardılar. Üst taraftan 21. takımın atışları bu bölgeye doğru gelmeye devam ediyor. Şu an dikkatli olmaları gerekiyor. Bir rotasyon var şu anda BBN ekibinin üzerine doğru güvenli alanın dış kısmında yerde kalan oyuncular olduğunu görüyorum.
Benim ekran kaydım var. Ekran kaydım var, rahat ol. Bende var, bende var. Ben paylaşacağım onu YouTube kanalında. Alırsın oradan. Tamam mı? Wanted. Sıkıntı yok. Ben onların resmini çektim. Banlayacağım. YouTube'dan alırsın ya. YouTube'dan alacaksın onların kayıtlarını. Ben şu an kayıt alıyorum zaten sizin için. Oy, hadi bakalım. Kardeşin üzerine doğru gelen atışlar var. SC Link. Ha, TikTok profilimde belli. TikTok profilimde var. Scrim Discord linkim. Scrim oradan düzenleyeceğiz 21 Kasım'da. Bunu tekrardan hatırlatayım. Bu arada bu noktadan Akrep'ten gelen bir sprey vardı karşı noktaya doğru. Joker yerde kalmıştı. Güzel de bir bomba gönderdi Joker o bölgeye doğru. Zero'yu elemeyi başardılar. Sol üst tarafta bir oyuncu olduğunu fark ettim. Şöyle bir bakalım. Relax'a doğru baktığımız zaman da üst tarafta şu anda tek başına küstük mü? Borneos. Ne küsmesi ya? Anlamadım. Kim küstü? Tava atan iki arkadaş. Emine gelebilir mi SC? Onu kararlaştırmadık ya Frozen. Ona bir bakarız da. Onu kararlaştırmadık. Ama emülatör scrim'i de düzenleyeceğiz tabii. O başka bir şey. Yani biz sunum pardon, Discord'umuzu da yapıyoruz zaten. Yayınları YouTube'dan ben kendim yapıyorum. Şöyle Relax'a doğru bakıyorduk bu arada. Diğer bölgelerde baygınlar var. Hydra şu anda kuzey kısmında yerlerini almış durumdalar. Oradan artık bir rotasyon gerçekleştirmeleri gerekiyor. Joker bu noktadan bir kill daha hanesine çekmeyi başardı. Şu an geride kalan 6 tane takım var. Genel olarak oyunculara baktığım zaman da kuzey bölümünde yer alıyorlar. Bir rotasyon gerçekleştirecekler ama çok tehlikeli bir rotasyon olacak açıkçası. H6 ekibinden şöyle Glock'a doğru baktığımız zaman da bir ekip arkadaşını kaybetti. Hatta e-sports takım tanıdıklarınız varsa Frozen şeye çekebilirsiniz yani. Yayın saat kaça kadar olur? Vallahi hiç bilmiyorum ki Frozen. Yani ben çekmekle uğraşamıyorum e-spor takımlarını da. Emülatör takımları varsa çekin onları. Hepsini çekin yani, tanıdıklarınız varsa hepsini Discord'a çekin. Biz orada ödüllü turnuvalar da düzenleyeceğiz. Ödüllü ligler de düzenleyeceğiz. Ödüllü scrimler de düzenleyeceğiz. Ödül havuzda olacak onlar. Hepsini ayarlıyoruz. Zaten YouTube'dan yayını ben kendim yapıyorum. Yani spikeri ben oluyorum. Yani kaliteden ödün vermeyeceğiz. İnşallah Allah nasip ederse. Şu anda bir rotasyon söz konusu var. Glock karşı noktaya doğru güvenli bir şekilde geçmeyi başarırken şöyle 21. takıma baktığım zaman da halen daha oyalanıyorlar. Güvenli alanda bu arada artık daralmaya başladı. Rotasyonlarını gerçekleştirmeleri gerekiyor açıkçası. Araç ne zaman bitecek yayın bilmiyorum ki vallahi ya. Bir tane Miramar daha kuralım da ondan sonra bitiririz. Çünkü bir toplantıya gitmem lazım. O toplantıyı halletmem lazım ama bir Miramar daha kuracağız. Bu maçtan sonra bir Miramar daha yapalım. Şimdi Miramarsız olmaz yani, ayıptır. Scrim varsa geliriz. TikTok profilimde Discord linki var. King Heart. Oradan takımınla beraber çok Discord'a. Hadi bakalım.
Orada zaten yayınları biz şeyden yapıyoruz. YouTube'dan. Smoke Team yazarsanız YouTube'a beni bulabilirsiniz orada. Birçok profesyonel scrim'i orada sunuyorum. Ben kendi kurmuş olduğum scrimleri de orada sunuyorum yine aynı. Mobil ayrı gün oluyor. Bazen mobil emülatör karışık yapıyoruz. Bazen sadece emülatör oluyor. Yani değişiyor yani. Duyuruları da paylaşıyoruz zaten. Haftada bir ancak yapabiliyoruz. Onu da söyleyeyim. O Hakan'ım hoş geldin tekrardan. Beni niye bırakıyorsun ya? Şöyle bir bakalım. Şu anda Joker üzerine doğru gelen atışlar var. İsabet getirmedi. Aracı biraz isabet aldı ama kendini güvenli bir bölgeye doğru çekmeyi başardı. Bizim akşam 9'da SC var mobil. Nerede var? Hangi organizasyon grubunda var? King Heart belki de ben sunuyorum ha. Bu akşam bir tane mobil sunacağım ama hangisi bilmiyorum. Belki de ben sunacağım. <laughs> Belli olmaz. Şöyle Yasin'e doğru bir bakalım. Joker'i şu anda köşeye sıkıştırmışlar. Bu noktadan şimdi spreyini gönderiyor. Joker'in üzerine doğru güzel bir sprey. Yasin'den gitti. Mükemmel bir sprey. Oo Orvin'im hoş geldin. Aleyküm selam. Aleyküm selam. X ekibinin, X takımının kurucusu, e-sports oyuncusu Orvin. Hoş geldin canım benim. Nasılsın bu arada? İyisin inşallah. Oo, o neydi öyle? İnanamıyorum Akrep. Akrep'ten ani bir sürpriz. Ben hiç beklemiyordum açıkçası. ST ekibinden Akrep bu bölgeye doğru gönderdi atışlarını. Şöyle kardeşe doğru bir bakalım. Kardeş zaten Miramar'a giremeyecek. Hem Arap Scrim hem de Türk Scrim oynuyoruz. Valla ben de hem Avrupa Ligi sunuyorum. Avrupa Scrimlerini de sunuyorum. Valla büyük bir ihtimal şey yaparız. Karşılaşırız biz. Çünkü bu akşam bir tane var ama Last Summer'da olacak. Belki de orada olacağım. Bilmiyorum valla. O Morde takip ettiğin için çok teşekkür ederim. Şu an geride kalan 5 tane takım var. Şöyle baktığımız zaman da 21. takımda rotasyonlarını güvenli bir şekilde gerçekleştirecekler. H6 ekibine doğru bir bakalım. Burada tek başına şu an ekip arkadaşlarından Rosie'yi kaybetmiş durumda. Ve bu bölgede yaşamaya çalışacak ekip arkadaşlarla. Bu arada şu anda bir rotasyona doğru giden spreyler var karşı noktadan. Güzel bir atış. İsabet getirmiyor ama sprey güzeldi. Geldi mi Hyrox? Sen tamam. Tamam geldiysen. İyi, 21 Kasım'da düzenleyeceğiz ödüllü bir scrim. Artık mobil mi olur, emülatör, mobil karışık mı olur bilmiyorum ama bir bakacağız. Bir bakalım nasıl olacak. Birinci olan ekibin her bir üyesine birer tane hesap hediye edeceğiz. Ve bunu Hakan geldi yapacak. Hesap dağıtıyordum. İnsanlar oğlum nasıl bir hesap var sende, gözünü seveyim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl bir hesap var sende?
Şöyle WR ekibine doğru bir bakalım. Hediyeler de var. Hadi hediyeler de varmış bu arada arkadaşlar. Hakan'ım çok teşekkür ederim desteklerin için. Vallahi var ya da. Yani hakkını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum yani. Ciddi söylüyorum, bilmiyorum. Reis bugün biz de Last'tayız. Hadi Marde. Ben de büyük bir ihtimal bu akşam bak NTX'te de olabilir, Last'ta da olabilir. Çünkü menajer ulaştı bana. Menajerle konuştuk biz bugün. Samet'le konuştuk. Joyce'la daha doğrusu konuştuk. Çay mı var? Ula ben bir Miramar maçı daha kuracağım.
Çay var.
Şu anlık Scrim oyuncuları ekleme yapıyor musun? Şu anlık yapmıyorum ama şöyle yapacağım. Diğer organizasyonlarla daha doğrusu yayın yaptığım zaman da profesyonel Scrim'de gene şu yakın zamanda var. Hepsine söyleyeceğim Discord linkime gelin diye. Oradan bütün şeyleri toplayacağım. Ben normalde yapmayacaktım da bir anda benim Discord Scrim sunucusuna döndü vallahi. Öyle bir durum söz konusu oldu. Yani yapacağım. Bu sefer ben yapacağım yani. Kendim yapacağım, başlayacağım. Ödül havuzlu olacak, giriş ücretli olacak. Şey bulabilirsek, sponsor bulabilirsek bedava yapacağız. Bakalım. 300 destansı var. 300 destansı mı? Oha. <laughs> Şu Rino'ya bak da. Oğlum bir patates de bize ver. Pinox. Hani bizim patates? Oo bir dakika. Joker yerde kalmış. Şöyle bir bakalım bu bölgeye doğru. Ekip arkadaşları nerede? Şöyle akrebe doğru bir bakalım. Şu anda bir bomba gönderecek içeriye doğru. Üst tarafa doğru gönderdi bombasını. Aslında güzel de bir bombaydı açıkçası. Ama isabet getirmedi. Şu anda eksi ekibi karşı noktada. Burada EST ekibinden Akrep. Bu akşam atacağım. Yarın sabah izlersin. Yarın sabah izlersin. Wanted. Bu akşam atacağım. Bu akşam atmaya başlayacağım. Yarın sabaha kadar ancak atar. Bu arada ne yapayım kardeş de yerde kaldı. Şu anda Cyrox'un atışlarına maruz kalarak Akrep tek başına kaldı. Şu an ekip arkadaşlarını taşımaya çalışacak bulunmuş olduğu bölgeden Synox'a doğru baktığımız zaman da Akrep'in bulunmuş olduğu konumdan haberdarlar mı tam olarak bilmiyorum ama bir ekip arkadaşları baygın. Buradan şu anda bir rotasyon söz konusu. Akrep iç tarafa doğru girdi. Bir oyuncu düşüremedi. Synox'un atışlarıyla oyuna veda ediyor bu bölgede. Hoş geldin bu arada, Discord'da da hoş geldin. SC gelecek var mı? O scrim'i 21 Kasım'da yapacağız bu arada. Tekrardan hatırlatayım zamanın, sonra bana kızmayın. 21 Kasım'da ödüllü bir scrim yapacağız. Birinci olan takımın her bir üyesine birer tane hesap hediye edecek. Hakan geldi. Hakan geldi. İsmi öyle. Arkadaşımız Hakan geldi. Onu tekrardan söyleyeyim. Kendisi hediye edecek bizzat. O söz verdiyse tutar zaten. Onunla sıkıntımız yok. Yani bizim kendi eski adamımız yani. Onunla problem yok yani. Çok önceden beridir tanışıyoruz. Ondan problem arzu olmaz. Asla bir sıkıntı olmaz. Keyfini çıkartın.
Şöyle bir bakalım. Oo, Relax'a doğru baktığımız zaman da elinde bir tane AVM var. Bu AVM'yi çok iyi... Ne zaman kayıtları başlatacağım kaydı? Kaydı büyük bir ihtimal 20'sinde açarım. 20'sinde açarım. Kasım'ın 20'sinde açarım. O araya kadar 18 tane takım kabul edeceğiz. Bilemedin 20 tane. Vallahi bir tane daha yapmayı düşünüyordum da annem onlar çay yapmışlar da çağırıyorlar beni çaya. Gideyim çay içeyim bari ya. Şimdi babam sonra fırça atıyor bana. Kızıyor niye gelmedin diye. Bari geçeyim de çayımı içeyim. Gerçi yarın da yayın var ha arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. Bu yayını da YouTube'dan izleyebilirsiniz. Yani iyi işler yapan arkadaşlar varsa YouTube'dan izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar videoyu paylaştığınız zaman beni etiketleyin. Bunu unutmayın. Ekran kaydı ne zaman paylaşacağım? Ekran kaydını bu akşam atmaya başlayacağım. Yarın sabah izlersiniz YouTube kanalında. YouTube kanalı Smoke Team. Ya Yusuf, normalde vallahi olacaktı. Bak samimi söylüyorum, olacaktı. Çay etmiş annem, onlar da çağırıyorlar beni. Şimdi gitmesem babam fırça atıyor. Tamam reis, sorun yok. Kaçtım ben. Allah'a emanetsin. Last'a bekleriz. Hadi bakalım madem benim. Seviliyorsunuz. Biraz beğeni atın da öyle gidin de arkadaşlar. Hadi. Biraz beğeni atın da öyle gidin. Olmaz mı? Şöyle biraz beğeni atsanız bana. Karşılıklı şu anda bombalar var. Oy, Pinox. Yine Synox'un atmış olduğu bombayla yerde kalıyor. Şu an tek başına WR ekibinden şu anda Faji yerde tek başına kaldı. Karşı noktaya doğru atışlar ama yine Synox, yine Synox ve yine Synox bu noktadan hanesine, ekip arkadaşlarına killerini katmayı başarıyor şu anda. 3 kişi olarak başlamıştı. Synox tek başına 5 kill ekip arkadaşlarına kazandırmayı başarıyor. Çok teşekkür ederim Yusuf'um bu arada. Çok teşekkür ederim canım benim bir tane. Şöyle gidecekseniz şöyle bir tane beğeni atsanız. Tabii canım, kayıt lazım oluyor. Elbette takım seçiyoruz biz oradan. Takım seçiyoruz. Yani her takım almıyoruz yani. Çünkü takım kaydını yaptırıyor sonra gelmiyor. Sırada olan takımlar var, ayıp oluyor. Gelmeyen takımları banlıyoruz direkt. Şey yapmıyoruz yani, bir daha almıyoruz onları. Şöyle Relax'a doğru baktığımız zaman da tek başına kalmıştı. Şu anda bir rotasyon gerçekleştiriyor. Güvenli alanın dış kısmında olduğunu kesinlikle unutmaması gerekiyor. Şu anda tamamıyla Relax'a odaklanmışlar. Yayın. Yarın yayın kaçta? Dur bir bakayım saate. Allah nasip ederse yarın saat 16.00 gibi açarız. Yarın 16.00 gibi açarız gene yayın. Olur yani. Büyük bir ihtimal o saatte. Ya ben şeyde paylaşıyorum zaten. Discord'da paylaşıyorum ben yayın saatlerinde. Oradan öğrenirsiniz.
Ay. Şu an halen daha mücadelesini devam ettiriyor. Bu arada Relax ekip arkadaşlarına hiçbir kill katkısı sağlayamamış. Bütün takım arkadaşları almış ama kendisi almamış. Bunu da söylemek isterim. Şu anda evet, aracın yeri tespit edildi. Üst taraftan bu bölgeye doğru gelen atışlar vardı. Biraz isabet aldı ama Synox direkt olarak rotasyonunu bu bölgeye doğru gerçekleştiriyor. Synox'a bir bakalım. Buradan şu anda birincilik atışları gelecek mi? Şu anda spreyini karşı noktaya doğru doğrulttu. Ben yine de diğer taraftan izlemek istiyorum. Çünkü tek başına olduğu için maç buradan daha net bir şekilde görülebilir. Şöyle bir bakalım, alan daralmaya başladı. Rotasyonun gerçekleştirme konusunda geç kaldı. Şimdi üzerine doğru gelen atışlar var. Spreylerden kurtulmaya çalışıyor. Aracı gerçekten çok zor bir durumda kaldı şu an. Yine isabet alırken güvenli alanın dış kısmında büyük bir ihtimal oyuna veda ediyor ve bu maçta galibiyeti elde etmeyi başaran takıma şöyle bir bakalım. Eksi ekibi oluyor. Saplart, Saplaro mu? O ne ya? Syniox. Syniox'un ismini gerçekten çok ama çok fazla okuduk. USRG, o nasıl okuyor? Pardon, URG, ha pardon, URG totalde 6 kile ulaşmayı başarırken ikinci olan ekip ise E4 ekibinden Baran, Kim Lambu, BBN ekibinden Zero ve ÇTS ekibinden Relax oluyor. Totalde 8 kile sahipler. Üçüncü olan ekibe baktığımız zaman da WR ekibini görüyoruz. Herhangi bir kile sahip değiller. Dördüncü olan ekip ise H6 ekibinden Glock ve HN ekibinden Rosie oluyor. Totalde 2 kile sahipler ve 5. gerçekti Halit. Tabii ki de gerçekti bir tane. Beşinci olan takım ise Napim Kardeş, FFV ekibinden Yusuf, BED ekibinden Joker ve ST ekibinden Akrep oluyor. Totalde 6, 7, 8 kile sahipler. Bütün oyuncuların ellerine sağlık canlarım benim. Bak.